Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Soru yanlış. Sizin adayınız kim olması lazım demek olması lazım. Bence Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce abi?
Yenilik, değişim şart. Yeter 20 senedir. Bundan önce hep Tayyip Erdoğan'a verdik, Sayın Tayyip Erdoğan'a. Ama artık güven vermiyor.
Neden güven vermiyor? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Sebep çok şimdi onların hepsini burada nasıl söyleyelim de.
Peki son tura Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalsa Muharrem İnce'ye veren bir seçmen olarak kime oy verirsiniz? Son tura kalınsa.
Kılıçdaroğlu herhalde.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben CHP'liyim zaten. 20 yıldır da iktidardalar. Ne gördük? Hiçbir şey.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Öbürü gibi üçkağıtçı değil.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Valla şey yani Cumhurbaşkanı karşısında kim çıkarsa ben oyumu ona vereceğim.
Neden karşısın? Mesela o zaman Kılıçdaroğlu'na yazıyorum abi.
Geçinemiyoruz yani. Ben inşaatçıyım. Ben daha önce çalıştığım zaman bir günle bir torba un alıyordum, bir teneke yağ alıyordum. Ama vallahi şimdi ne pazarım var ne cumartesim var.
Alım gücü düştü diyorsun abi.
Çok düştü.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Çekimser kalayım ama korkmadan söyle, Millet İttifakı.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki de Erdoğan. Kılıçdaroğlu ne yapmış bu zamana kadar? Tabii ki Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan kime oyumuzu vereceğiz?
Kime vereceğim sence? Kemal'e.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Abi bu 20 senedir bu Tayyip Erdoğan yönetiyor, yeter artık bu. Mesela bu millet bugün bak Ramazan geliyor, bir kilo et alamıyor, bir tavuk alamıyor. Ben konuştuğum sadece laf bu. Tamam.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Namuslu birine benziyor.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü ben onu seviyorum, Tayyipçiyim o kadar.
Nerelisiniz abla? Hangi ülkeden geldin?
Ben buralıyım, Silivriliyim.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Nasıl gelecek kaygısı yaşıyor musun bu durumlarda?
Kesinlikle. Ya hem ekonomik olsun hem iş kaygısı olsun. Çok var gençlerde hep.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Öyle.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı abla?
Benim siyasi görüşüm yok.
Peki bir değişim şart mı?
Kardeşim bana. Kemal Kılıçdaroğlu bitirdi.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Sorabilir miyiz?
Bu kadar çekmemize göre Kılıçdaroğlu diyorum.
Bir değişim şart diyorsun.
Hakkınız, bir değişim şart.
En çok neden şart?
20 senedir.
Sığınmacılardan dolayı mı, ekonomik mi, adalet mi?
Sığınmacılardan dolayı da yani görüyorsunuz halimizi, burada gezerken de görüyorsunuzdur. Türk bulmak çok zor oldu artık. Bir adres soruyorsunuz yabancı, o bana bakıyor, biz azınlık olduk artık.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki. Aslında ben şöyle, gençlere fırsat verilsin. Artık onların bence emekli olma dönemi geldi geçti. Daha genç fikirler lazım onların bence.
Artık dinlenmeye ihtiyacı var.
Ülkemizi gençlere teslim edelim diyorsun.
Evet, gençler daha iyi yöneteceğine eminim. Çünkü onlar nasıl ki biz bir mal satımında babalarımızı sağlık raporu istiyorlarsa bence onlardan da istensin.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal olacak, ne Tayyip bu?
Yeter diyorsun.
Kim diyor Tayyip?
Tayyip diyenler var hala.
Ulan bırak kardeşim, onlar yalan. Propaganda yapıyorlar. Onlar hepsi mağlup olacak.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yani şu zamanda bu soruya bile gerek yok ya. Yani gerek var mı sizce?
Gerek yok da bazıları.
Gerek bile yok yani. Kılıçdaroğlu tabii ki yani.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Yani bir kere 6 tane değişik, hiçbir yan yana gelmeyen insanları bir araya getirdi.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Hayırlı uğurlu olsun. Bir de onu deneyelim.
Öncesinde bu hükümete oy verdin mi?
Verdim. Şey değil.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan tabii.
Neden Erdoğan?
Her zaman için. Her zaman için. Dünya lideri.
Ölene kadar.
Ölene kadar.
Can versem de Erdoğan.
Aynen.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bilmiyorum musun ya hiç. Kemal Kılıçdaroğlu mu hakikaten? Recep artık gidecek gidecek artık yeter.
Yeter diyorsun abi.
Milletin anası aldı ya. Herkesin anası aldı. Daha ne olacak?
Sığınmacılardan mı ağladı? Ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı abi? Hangi sorunlar?
İlk önce adalet, ondan sonra sığınmacılar. Ondan sonra geçim derdi falan.
Vatandaşlık verilen sığınmacılar var. Bunlar oy kullanmalı mı abi seçimde?
Aslında kullanmamalı fakat yani vatandaş olduğu için hakları. Onları engelleyemezsin.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiç bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum. Görünmüyor, bir şey görünmüyor.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Açık vermeyelim şimdi arkadaşım.
Bir değişim şart mı
kalsın. Abi? Değişim şart ama bizde kalsın.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Başka adam yoktu ondan.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? 14 Mayıs'ta oyumuzu kime vereceğiz?
Abi ben Kemal Bey'e vermek istiyorum yani.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Nasıl?
Neden Kemal Bey?
Ya bir de onu görelim yani neler yapabilecek çünkü.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Valla bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin savaştan sonra 15 yaşındakilerle savaş kazanmış bir ülke olarak hiç başka bir eseri yok. Yani Tayyip Erdoğan diyoruz.
Yine savaş kazanacağız diyorsun.
Yani.
Nasıl Süleyman Şah Türbesi'ne sahip çıkamadık abi?
Ya o zarar görmesin diye taşındı. Ama yerine gene gidecek o. Onlar
İnşallah. Ne zaman gidecek abi?
Vakti gelince.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Abi yeter da. He, Türkiye'nin paraları hep gitti. Nereye gitti kimse bilmiyor.
Vatandaş ne durumda abi peki?
Vallahi vatandaş parası olan yaşıyor, parası olmayan hep sürünüyor. Yeter ya.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi ben Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Neden Erdoğan abi?
Ben şimdiye kadar gördüğümün en kralı oydu.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip.
Neden Tayyip?
Neden Tayyip? Başka ben şey tanımıyorum.
Başka lider tanımıyoruz.
Lider yok ne hali?
Erzurumluyuz galiba abi.
Tabii Erzurumluyum.
Abi Kemal teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu.
Tayyip abi.
Neden Tayyip Erdoğan?
Her zamanki gibi o iyidir.
Devamlı ona veriyorum diyorsun.
Onun üstüne adam yok Türkiye'de.
Yok, adam bulamayız diyorsun.
Bulamıyoruz. Var mı?
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim çok. Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Öyle abi.
Peki Z kuşağından duyamıyoruz bunları da.
Ha öyle abi biz.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Kime oy verecek?
Vallahi <laughs> şimdi Allah-u Teala hepinize yardımcı olsun.
Amin abi.
Şimdi Tayyip Erdoğan olmasa Türkiye yönetemez.
Şu an yönetiliyor mu abi?
Tabii yönetiliyor.
%80 enflasyon var.
Enflasyon olsun. Bu millet kendi
fakir diyor vatandaş diyor.
Kendi kafadan yaptırıyorlar.
Nasıl kafadan yaptırıyorlar?
Kendi kafadan zam koymuş.
Başımızda kimse yok mu denetleyen?
Ya başımızda var ama Erdoğan kimin başını beklenecek?
Hepsinin başını bekleyecek. Bekleyemiyorsa başını bekleyen gelecek.
Şimdi Kılıçdaroğlu da bizim abi kardeşimizdir.
Ben yine böyle sürünürüm diyor.
Liderimizdir.
Sıkıntı yok, veririm diyor.
ya Sürünme.
Kılıçdaroğlu. Oğlum daha bu bizi anamızı belletti yeter be.
Yok yok bu devirde.
Nasıl abi bak ne diyor abi?
Yok yok bu devirde.
Ya bu işi sen şimdi.
Nasıl?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya bu devirde var
bak bir tanesi geldi Türkiye'yi kurtardı, bir tanesi geldi Türkiye'yi bitirdi. Başka bir şey yok.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Artık değişim olsun yani.
Öncesinde bu hükümete oy verdin mi?
Yok.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Başka seçenek yok mu?
Var, istediğinde söyleyebilirsin abi. Son tura kalınsa kime oy verirsin?
Tabii bu iktidara değil.
Karşısında kim varsa o zaman.
O kadar da değil de <laughs> Kılıçdaroğlu diyelim hadi.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı abla?
Hangisi olursa hayırlısı olsun.
Kılıçdaroğlu.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeter evet, bıktık.
Öncesinde bu hükümete oy verdin mi abi?
Vermedim hiç. Vermem de.
Bir değişim şart diyorsun.
Şart, mecbur.
En çok neden şart?
Her şeyden, her şeyden, her şey, ekonomi bitmiş. Her şey yalan dolanla bu kadar yürümez.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip.
Neden Erdoğan?
Görmüyor musun yaptıklarını?
Nasıl enflasyon nasıl abla, ekonomi nasıl?
Çok iyi.
Kemal Kılıçdaroğlu mu abi, Erdoğan mı?
Ya isterse kutsal damacana olsun fark etmiyor yani. Recep'in karşısında kim varsa, Recep Bey'in karşısında kim varsa o.
Neden karşısında kim varsa abi en çok?
Oturalım mı abi? Ben hasta ve yaşlı bir adamım.
Tamam, dünya. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Şimdi biz hayvancıyız, çiftçiyiz. Hayvancıyı kim desteklerse ona vereceğiz.
Aynen öyle.
Bizim tarım bitti, hayvancılık bitti artık bu ülkede.
Yani bu gençlerin önünü açması lazım.
Köylü milletin efendisidir demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Tabii evet, tarım yoksa bir ülke yoktur. Tarım ülkenin geleceğidir.
Bir değişim şart mı sizce peki?
Değişim tabii, yeni bir taze kan lazım.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yok ya, ben siyasetiyle uğraşmıyorum pek ya.
Değişim şart mı abi peki ülkemiz için, vatan için?
Ya şimdi değişim olur da bilmiyorum yani, lider yok ya. Türkiye'de lider yok hemşerim. Ha, ben yani şimdi şu anda şu olur bu olur bir şey diyemem ben. Anladın mı diyeyim?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi, Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Şimdiye kadar yapılanlar ortada. Yaptıkları ortada. Daha önceki partilerin yaptıkları zaten gördük. CHP'nin yaptığını da gördük. Hepsini gördük.
CHP ne zaman iktidara geldi abi?
İktidar gelmedi, hep iktidarda söz sahibiydi.
Nasıl hep abi iktidarda söz sahibi?
Söz sahibiydi. Ben 70 yaşındayım. Hep iktidara söz sahibiydi CHP. Hep CHP'nin istediği oldu her zaman. Ama hiçbir şey yapmadı. Ben de eski bir CHP'liyim yani.
Emekli miyiz abi?
Emekliyim canım.
Bayram ikramiyesi alıyor musun abi?
Alıyorum canım.
Bayram ikramiyesini CHP sayesinde alıyorsun biliyor musun abi? Kılıçdaroğlu sayesinde.
Yok ya. Kılıçdaroğlu sayesinde ben bir bok aldığımı sanmıyorum ben canım. Hiçbir bok vermiyor Kılıçdaroğlu. Vermedi. Vermez de.
O nerede emekli maaşını, bayram ikramiyesini?
He? O mu verdi? Kılıçdaroğlu kalsa bir şey vermez.
Vermez mi? Vermez. Teşekkür ederim.